Herkese selam arkadaşlar. Size yeni bir sistem tanıtacağım. Ee, yeni dediğim arkadaşlar, çekim olduğu için, çekimler olduğu için şimdi tanıtıyorum. Daha önceleri çekim olmadığından e, sistemi tanıtmamıştım. Yatırımlı ve yatırımsız olarak da arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. E, herkesin kendi iradesine kalmış bir şey yatırım yapmak veya yapmamak. Ama yatırımsız olarak da kazabiliyorsunuz. Tabii ki bu uzun zamanlar alıyor. Bakın arkadaşlar, e, sistem şöyle bir sistem. Gördüğünüz gibi Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, e, B N B, Boost, Tron, Dash, Ethereum, yani birçok coin altyapısı var. Yani e, şu an piyasalarda ama ufak paradan coinler de var. Bakın ben Ethereum Classic kazıyorum arkadaşlar. sekiz gündür kazıyorum. Yani e, bir olmadan da alamıyoruz. Bir Ethereum olmadan da e, ödeme alamıyoruz. E, bakın e, başlangıç olarak kayıt olduğunuzda size yüz hız veriyor. E, bu hız yatırımınıza göre siz yükseltebiliyorsunuz. Yatırım yaparsanız daha da yükseliyor. E, yapmasanız da yüz hızla kazmaya devam edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani gayet makul bir site. Yatırımsız olduğu için de e, bir on beş günlük bir site arkadaşlar. Daha henüz patlamadı. E, bakın şurada depozito kısmı var. Yani depozito yapmak istiyorsunuz. Bitcoin, Litecoin ne olarak yatırmak istiyorsanız buradan seçiyorsunuz ve kopyala yapıştır yapıyorsunuz. E, gayet basit bir sistem arkadaşlar. Referans kasabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Ee, ama açın arkadaşlar, bir kenarda dursun telefonunuzun bir kenarında, bilgisayarınızın bir köşesinde. Yatırımsız olduğundan dolayı e, güzel bir sistem. Ödemeleri de alınmıştır arkadaşlar. Ee, size beni takip edip beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.